Arkadaşlar merhaba. Xiaomi Redmi telefonlarda aynı anda çift Instagram'a nasıl girilir göstermeye anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ayarlar seçeneğine tıklıyoruz. Ayarlardan uygulamaları buluyoruz arkadaşlar. Sizin için bakın en üstte aldım uygulamalar seçeneği, uygulamalara tıklıyoruz. Çift uygulamalar seçeneğine tıklıyoruz. Buradan Instagram çıktı. Hemen Instagram'ın yan kısmında oluşturulmadı olan yere tıklıyoruz. Çift uygulamaları açıyoruz arkadaşlar. Açıyoruz. Çift uygulama oluşturuldu diyor. Hemen kontrol edelim. Çıkalım buradan. Bakın bir tane Instagram'ımız burada. Normal şeklinde. İkinci Instagram'da sol alt kısmında bakın bir şekil var. Bu şekilde burada karşımıza çıkıyor. İstediğimiz zaman üzerine basılı tutup kaldır deyip silebiliyoruz arkadaşlar. Xiaomi Redmi telefonlarda çift Instagram nasıl açılır göstermeye ve anlatmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.